Kolay gelsin abi.
Sağ ol, hoş geldin kardeşim. Sana şöyle salatalık lahana karışık mı olsun, sade salatalık mı olsun?
Salatalık lahana karışık olsun abi. Bu çubuk turşusu mu?
Bunlar esas bizim kendi yerli malımız.
Yerli malı.
Evet.
Tezgahın güzelmiş abi. Hoşuma gitti. Ha bu turşu suyunun her şeye faydası var.
Şu anlarda bunun gribi önler, kanseri önler, virüsleri önler, iç hastalıklarını önler.
Ve içinde saf tuz var. İşlenmiş tuz değil, saf tuz.
Ve şeyleri, tembel bağırsakları çalıştırır. Lahanam gördüğün gibi mevsimin en güzel lahanası şu anlarda.
Lahana.
Evet.
Turşuyu falan hepsini kendin mi hazırlıyorsun abi?
Kendim, kendim. Dışarıdan. Sadece ben çiftçiden mal alıyorum. Herhangi
Her şeyi sene başında hazırlıyorsun.
Yok. Her hafta mal alır, her hafta ben yaparım turşu.
Haftalık yapıyorsun.
Haftalık. Şu anlarda haftalık.
Bir turşu ne kadar sürede oluyor? Salata ya da lahana?
Salatalığı vurduğun zaman 10 günde oluyor.
10 günde.
10 günde. Yerli salatalık alırsan 10 günde. Şu gördüğün acı Antep'ten geliyor.
Ay, çok acıysa bana koyma abi.
Bu Antep acısı var. Antep.
He, direkt özel Antep'ten geliyor.
Antep.
Normal.
Antep'in zehir acısı vardır. O zehir acı. Şu da, bu da yine şeyden yapılma. Biberden çekme. Toz biber değil, normal biberden çekme.
Normal biberden.
Bu da az acılı.
Az acılı.
Şu az acılıdan sana atayım.
Aynen, az acılıdan.
Hemen dolduruyorum.
Teşekkür ederim abi. Eline sağlık.
Karıştırıyoruz. Şöyle müessesemizin ikramı olarak bir tane de pipet veriyoruz.
Pipet de helal sana dayı. Teşekkür ederim.
Pipet, bir tane çatal.
Şu kırmızı Muşmula.
O muşmula. Evet.
Ya yeni dünya.
Evet.
Ha.
Yeni dünya değil, muşmula.
Muşmula.
Direkt muşmula.
Tamam.
Ben de şimdi turşu çeşitleri olarak hepsi var. Gelin turşusu var, kaynana turşusu var, damat turşusu var, görümce turşusu var.
Vallahi ben hiç duymadım onları.
Gelin turşusu elmadan olur. Görümce turşusu armuttan olur. Damat turşusu ayvadan olur.
Aynen.
Yani damat ayvayı yer nasılsa.
Vay. Eline sağlık. Dur dur usta.
Havuç mavuç hepsi var.
Teşekkür ederim. Eline sağlık usta.